Lan çözüyor. Abi İngilizcenin bittiği yeri gördün mü?
Ben bilmiyordum ha. Yoktu bende.
Vurdum, ona da vurdum. Lan.
Çok erken attı ya.
Kör oldum.
Allah belanı versin ya. Maybe short. Short short.
One long. Bomb long. Top mid still.
I pick on your contact, purple.
Niye bro?
Box 1 HP.
Close.
Ya işte var.
Yok abi, o yürüyüşünde offside var ya. Yok olmaz abi, belli zaten bak. Tunnel lower. Yok abi.
Long gelmiş söylemiyor. Bir tane daha long var.
One still long. Two long.
Geçiyorlar mı? Info ver bana.
Evet.
One city. One can be short.
Go faster maybe orange.
Geçti mi?
Geçti geçti geçti.
3 tane yanıcı attılar.
Three long, three long.
İyisin oğlum be.
Oh oui.
Nice one.
Okay.
1, 2, 3.
Go.
Two tunnel. One car, one tunnel.
Tünel bende Eyüp. Tünel bende. Vuramadım.
Havuz, havuz.
Last blue.
Havuz sonu.
Yeah.
Yapma be oğlum.
Lan nasıl ölmedi? Bir tane şundan alayım da long'tan kaçmasınlar.
Ah,
Helal lan.
Bomb is T-spawn.
Wait, wait, purple.
Bomb.
Nice.
Last T-spawn. Nice.
Nice, nice.
Dayak yersiniz.
It will be big, guys.
Maybe going B. Geldi lan. Helal. Yalandı biraz ha. Batu.
Ne yalandı biraz.
O vuruş yalandı biraz ha.
Ya saçmalama be kanka ya.
Ben sana söyleyeyim.
Ya git oğlum işte.
I need to flash my phone.
Sorgulama git abi.
Yarram ne soruyorsun?
Bak dediğin gibi oldu. Tamam.
B rush. No, you stole my kill.
Salak o. Yaktın saydı sikeyim. Peki.
Yani. 20. Hala T-Base belli.
Ha ben o lavuğa 81 vurmuşum.
Diyordum abi ya.
Arabada mıymış?
Evet.
One more side. One. One side.
Vur artık şunu vur.
One.
Doğru.
Allez, go, go, go.
Too short, too short, too short.
Why?
Bu Marat 1337 ölecek gibi duruyor mesela. Allah'tan ölmedi.
One over. Ha, one lower, one lower. Two lower, two lower. Flash var herhalde.
Flashing A.
Beni vuran lower'daydı en son. Sonra nereye gitti belirsiz.
Gelir şimdi Deagle'la vurur beni.
Zeus vardı elinde. Dikkat et ha adamın. Zeuslamasın da amına. Korkuyorsun değil mi atlamaya? Ölmeye gidiyor. Valla ölmeye gidiyor sen direkt.
Evet evet. Çok belliydi ölmeye gittiğim.
Evet ya.
One more. One more long pit now. Pit, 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 pit.
E peki neden gelmediniz longa amına koyayım?
Ben lower spam vardı da.
Bizim adam kör etti. E vuruyor.
Ya anneni sikeyim. One two shot, two shot. Maybe one city.
Ya Marat ölecek ya. Çok belli ama. Go mid bro, go mid.
One B, I don't know where he is. Maybe one more.
Ya ben SS'de kaldım burada.
Ver şu silahı. Ya
Push long, push long, push long, push long, I flash.
Smoke.
Push long.
bırak artık beni, bırak.
Ninja.
Beni kim vuruyor oğlum?
İnşallah bombayı çözmez ha.
Ananı sikeyim. Sağda duydum ben onu. Nasıl soldan çıktı?
Short.
Nerede?
Short. Ninja da ayıp oldu ha.
Thanks for the flash.
Lan çözüyor. Abi İngilizcenin bittiği yeri gördün mü?
Be clear, be clear, come see.
Goose and City.
Go go.
Mid, mid, mid.
You have smoke or I die?
Eyüp satma ha.
No, smoke.
Seri bitsin maç. Bakmaz.
Ya önündeki adamı vursana yarrak adam.
Olmadı da. Olmadı.
Ya verme şöyle dedim. Uzaktaki adama 20 mermi attın amına koyayım.
İmkansız derecede.
17 canı varmış lavuğun 17.
Lanet olsun böyle oyuna.
Maybe tunnel.
Yanlışlıkla keleşi verdim.
Tunnel tunnel two tunnel. Don't peek, don't peek bro. Don't peek. Anan. Don't peek. Eyüp satma sikmeyeyim ben ana.
Nice try, brother.
Yapacak bir şey var mı? Var.
Abi çıldıracağım şimdi.
Sakin oynasan kazanacaksın. Sakin ol.
Orospu çocuğu korktum.
Guys, let's go mid to B. I smoke mid to B. Come on, go, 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 go mid to B.
Aptal bir orospu evladı ya.
Belki long. Oğlum şöyle hadi.
Ya.
Bir şeyler olabilir. Şimdi olabilir. Olamaz artık. Bitti. Bitti. Olamaz. Ananı sikeyim.
Good job bro. Ya var ya bizi kurtardı lavuk ya.
Allah.